Mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Hemen bir doların akıbetine bakalım. TL dolar karşısında Eylül başından bu yana günlük sınırlı değer kayıplarını sürdürüyor. Dolar TL düşük hacimli işlemlerde geçen hafta 30.50'ye kadar yükseldikten sonra bu sabah güne yine 30.10 civarında başladı. Önemli açıklamalar var. Moody's'in ne karar vereceğini bekliyorduk. O geldi. Bakalım bu piyasalara nasıl yansıyacak, nasıl etkileyecek? Diğer taraftan bütçe açığı açıklandı. Ona bakacağız. Gaye Erkan'ın yine açıklamaları var. Tabii enflasyon konuşmasak olmaz. Hayatımızın gerçeği, hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Evet, dilerseniz en sıcak gelen rakam bütçe rakamları, onlarla başlayalım. Hazine ve Maliye Bakanlığı Aralık ayına ilişkin merkezi yönetim bütçe istatistiklerini yayınladı.
Evet.
Aslında yayınlanan istatistiklerde 2023 tablosu da ortaya çıkmış oldu. 2023'te maalesef korkunç bir deprem felaketi yaşamıştık. Orada 1.37 trilyon lira açık vermişiz. Aralık ayında ise bütçe açığı 842 milyar lira olarak kaydedilmiş. Merkez Bank, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara göre. Bu rakamlar bize neyi anlatıyor, ne diyeceksiniz? Yüzünüzden aslında ne anlattığı çok net anlaşılıyor ama.
Bu rakamlar neyi anlatıyor biliyor musunuz? Ne kadar büyük ekonomide çarpıklık olduğunu anlatıyor. Düşünün, bir yılın bütçe açığının %67'sini bir ayda veriyorsunuz.
Evet.
Böyle bir çarpıklık olabilir mi? Hani homojen olarak belli aylarda 5 aya 6 aya yayabilirsiniz. Ama öyle olmuyor. Peki 842,5 milyar TL Aralık ayında açık vermişiz. Nereye harcadınız bunu? Ücret zamları da yok, maaş zamları hiçbir şey yok.
Evet.
Bir ayda 842,5 milyar TL'yi nereye harcadınız ya? Ne ödediniz abi? <laughs> Anlatabiliyor muyum? O kadar büyük çarpıklık var ki bu yani yüksek tansiyondan insanlar ölmez, düşük tansiyondan ölmez. Ama tansiyon barometresi öyle inip çıkıyor ki o iniş çıkışlar insanları öldürüyor. Çünkü damarları çatlatıyor. Aynı bizdeki de o. Şu an ekonominin durumu bu. Öyle garip şey oluyor ki bir anda bir iniyor, bir anda bir çıkıyor. Darmadağın olsun hangisi doğru diyorsunuz.
Evet.
Yok. Ha, bir ekonomide bütçe açığının %64.7'si bir ayda verilir mi ya? Müthiş bir tuhaflık, müthiş bir gariplik var. Ne diyeceksiniz işte bütçe açığı tutuyor. Beni ilgilenmiyor tutması abi.
Sonuçta bu enflasyon neden oluyor mu? Oluyor. Benim öngörülerimi engelliyor mu? Engelliyor. Bütün ekonomistler veya iş dünyası şu an geleceğe öngörü yapamadan diyorsun. Ocak'ta ne olacak şimdi? Bilemiyoruz. Bilemiyoruz Ocak'ta ne olacak ama bunun müthiş bir enflasyona sebep olacak kesin. Çünkü piyasaya açık demek, piyasa borçlandı mı piyasaya para sürdüm demek. Bir yerden para aldı mı piyasaya para sürdüm demek. Bunu finanse ettim. Bir ayda 843 milyar TL. Peki nasıl finanse ettin? Ya bunun enflasyon etkisi ne olacak? Bir de ücretler var, Ocak ayı ücretleri var. Bir de her şeye zam yaptın, onlar var. Hani onun için Ocak ayı enflasyonu %10'un aylık bazda %10'un altına gelirse yalan olur. Böyle bir yere geldik ki böyle bir bütçe yönetimi olmaz zaten. Böyle ya bir şirkette bile böyle bir yönetim yapsan kıyameti koparır ya. Anda genel müdür CEO'nun kafasını alır herkes.
Şimdiye kadar evet, çoktan işsiz kalmışlardı, haklısınız.
Tabii çok risk var. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama bunun izahı yok ki. Nasıl olacak şimdi? Dolayısıyla maalesef Türkiye'de Merkez Bankası para piyasaları ilgili bir set hazırladı. Politika seti hazırladı. Bunu uyguluyor. Burada belli bir istikrar var. Ama hazine kısmında, maliye kısmında öyle bir istikrar şeyi yok. Bir düzen yok. Değil mi? İkisi birbirini desteklerse ekonomide bir takım iyileşmeler görebiliriz. İkisi birbirini desteklemiyor. Birisi Anya'ya gidiyor, birisi Konya'ya gidiyor.
Hı hı.
O kadar kötü ki yani bununla ekonomi düzelir mi? Bence düzelmez. Mümkün değil.
Evet.
Yani iki politika setini, maliye ve hazine politika setiyle merkezin politika setinin örtüşmesi lazım. Birbirine yakınlaşması lazım. Hiç alakası yok ki şu an. Merkez ben para kısacağım diyor, parayı kısmam lazım diyor. Faizler artırıyor, piyasadan para çekmeye çalışıyor. Öbür taraftan hazine anuluyla dağıtıyor. O zaman senin politikan tutmaz. Mümkün değil.
Evet. Peki gelelim Moody's'e. Cuma günü akşam açıklandı. Baktığımızda Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyesinin 6 basamak altındaki notu değişmedi.
Evet.
Not artışı için bazı koşullar da sıralandı aslında. Peki bu ne anlama geliyor? Piyasaları daha doğrusu Moody's sonrası neler bekliyor?
Piyasaların bu sonrasında bir şey olmaz. Ne olmaz? Daha yatırım yapılabilir seviyenin, en altına gelmemiz 6 basamak var.
Evet.
6 basamakta kredi notumuzun artması lazım. Dolayısıyla o iş zor. Şu an para piyasalarını bu etkilemez. İnsanlar evet ya Türkiye iyi olabilir mi geçmiş tecrübelerinden, son 40 sene tecrübelerine baktığı zaman evet ekonomik krizler sonrasında Türkiye bir iyileşme yaşamış. Herkese para kazanmış. Şimdi ona bakıyorlar ama şu an gelir miyim? Gelmem diyor. Ne? Seçimden sonra göreyim diyor. Çünkü önümüzdeki 3-4 ay riskini kimse almaz. Para piyasası. Hele Türkiye gibi bir ülkede dünyada bu kadar karışıkken kimse almaz.
Her kadar insan var ki sen gider misin? Yok, ben de gitmem. Kimse gitmez yani. Biz içindeyiz, biz kendi ülkemiz. Ben de şu anda bir Amerikalı olsam, bir Avrupalı olsam, Türkiye'ye baksam, kontrol edemedim, krizleri kontrol edemediğim, müdahale olamadığım bir ülke. Peki ben buraya nasıl yatırım yapacağım? O riski niye alayım? Almam. Ben şimdi kalkıp Rusya'da yatırım yapmam. Niye yapmam? O riski almam, Rusya'nın riskini. Ki Rusya şu an Türkiye'ye göre daha istikrarlı bir ülke. Orada almayan istikrar, oradaki istikrara rağmen bizden daha istikrarlı olmasa, orada risk almıyorsan Türkiye'de nasıl alacağım? Alamazsın. Dolayısıyla şu an Türkiye kısa vadede kimse gelmez. Evet, bir takım iyi niyetler var mı nedir? İşte görünümünü durağında pozitife çevirdik. Ama bir not artımı değil.
Evet.
Daha nota artımına geçmedik. Daha altı basamak daha aşağımız var. Daha yukarı gitmesi lazım. İstekleri doğruları da Moody's'in sıraladıkları zaten doğru. Hep bizi sıraladığı şeyler. İstikrar paketi bekliyor. Para politikalarının doğru uygulanması bekliyor. Evet, faizler biraz artırılması lazım. Enflasyona yakınsanması lazım diyor. Enflasyonun doğru açıklanması lazım diyor. Doğru, bunlar hepsi doğru zaten. Sürekli söylediğimiz şeyler. Yani aklın yolu bir. Ama evet, buraya doğru Merkez Bankası'nın politika setinde bir düzelme oldu mu? Oldu. Ama hazine bunu destekliyor mu? Hayır. Durun diyor. Haklı mı? Haklı. Ama bir düzelme nerede var? Para piyasaları, para politikalarında bir düzelme var. Doğruya doğru bir gidiş var. Ama o yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. O da tam mı? Değil, o da tam değil. O zaman seçim sonrasına kadar herkes bekleyecek.
Evet. Peki Merkez Bankası Başkanı Amerika'ya gitti. Böyle 50 trilyon dolarlar falan konuşuldu. Hatta yayınlarımızda gülmüştük de. Geç saatlere kadar devam etti. Ondan sonra da toplantıda verdiği mesajda Gaye Hanım yine enflasyonla ilgili açıklamalar yapmış. Enflasyon riskine karşı dikkatliyiz ve gerekmesi halinde her türlü adım almaya hazırız demiş. Ne diyeceksiniz? Her türlü
Hazırız da muktedir miyiz? İşte hazır olmakla muktedir olmak başka bir şey.
onu tam
Anlatabiliyor muyum? Bir kere seçime kadar, çünkü bakın Türkiye'de bir kere yönetim farklı. Bütün Avrupa'dan, dünyadan farklı. Niye farklı? Her şeyin karar alıcı merci neresi? Cumhurbaşkanlığı. Doğru mu? Ya bütün kararlar, hukukta, ekonomi, her şey kararlar oradan alınıyor.
kesinlikle.
Oradan icazet almadan kimse bir şey yapabiliyor mu? Yapamıyor. O zaman sen de oradan icazet almadan bir şey yapamayacağına göre hazırız diyemezsin. Evet, hazır olabilirsin ama muktedir misin? Değil. Muktedir neresi? Cumhurbaşkanı makamı. Orası onay verirse sen para politikanı, faizlerini artırabiliyorsun, gerekli tedbirler alabiliyorsun demezsen hayır diyorsun. O zaman 2 gün sonra güle güle kardeş, 10 saniye bir mektup yazıyor. Teşekkür ederiz. Güle güle diyorlar. Tamam mı? Şimdi geldim. Şey bu. Dolayısıyla Türkiye'deki her şeyi yukarısı karar veriyor. Doğru yapılması gerekenleri yıllardan beri insanlar biliyor mu? Biliyor. O olanları doğru yapmaya çalışanları hepsini görevden almadık mı? Aldık. Şimdi burada da evet almaya hazırız ama senin yetkin var mı? Yok.
Olay bu. Yani doğru. Hazırlar. Cevdet Bey, Cevdet Akçay kadar iyi Merkez Bankası. Bunları iyi biliyor. Bize destekliyorsak iyi bildikleri için. Ama ve lakin o kararlar uygulamaya geçer mi? Yukarıdan izin almaya geçmiyor. Bu bize. Kendimiz noktaya göre.
Evet. Peki enflasyon
Dolayısıyla enflasyonun düşüp düşmemesi şu an ben kısa vadede düşecek kanısında değilim. Hani Mayıs'ta pik yapar diyorlar diye 70-75 aralığı. Ben de 85-90 aralığı diyorum. Aralık ayı, Ocak ayı enflasyon çok yüksek çıkacak. Ondan sonra 2 ay daha önce vergi artışlarından dolayı gelecek yüksek gelen şeyde enflasyon orada biraz gevşeme görecek. Bunu bize bakın enflasyon düşüyor diye yutturmaya çalışacaklar. Ama hayat pahalılığı devam edecek. Eylül'den itibaren enflasyon tekrar yükselecek. Yılın son çeyreği çok kötü geçecek. Özeti bu.
Yılın sonunda kaç bekliyorsunuz? Bazı ekonomistler ve piyasa aktörleri 2004 yılı yıl sonu için 40-45 seviyesinde gerçekleşmesini öngörüyor. Gerçi Merkez Bankası'na bakarsak o çok daha pembe bir tablo çizip o da 36 seviyesinde ya da üstünde.
Yok. Ben 50 ile 60 arasında bekliyorum. Yani 60'a daha yakınım orada. Çünkü öyle enflasyon 85-90'a çıktığı zaman frene bastığı zaman bir anda 40 lira, 36 lira, 40 lira inmiyor. Merkez Bankası 36 tutması mümkün değil. Öyle bir rakam yok. Tutamaz yani. Ana akla uygun değil. Kusura bakma yani. Artı eksi %10 olsa 40 eder. 40'ı da çabası. 40 da Türkiye'yi kesmiyor. Çok yüksek, çok düşük bir rakam.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Diyorsunuz ki 75-80 olacak. Ama yıl sonunda 40 olacak. Ya yarı yarıya nasıl tutacaksın enflasyon kardeşim? Ne yapacaksınız? Çünkü Türkiye'deki enflasyon, talep enflasyonu bir kere enflasyon teşhisi doğru koymuyorsunuz.
Evet.
Talep enflasyonu değil ki vatandaşın aşırı tüketiminden kaynaklanan bir enflasyon değil Türkiye'deki enflasyon. Bir kere bunu bileceksiniz. Vatandaşın %90'ı açsa bil. Siz diyorsunuz ki biz talebi keseceğiz. Kes gör, bir şey olmuyor işte. Kestin gördün düşmüyor. O kadar faiz arttırmadın mı? 8,5'tan 42,5'a 45'e çıkartmadın mı faiz? Çıkardı 42,5'a. Ne oldu, enflasyon düştü mü? Düşmedi. Demek ki o sebep o değil. O zaman doğru sebebe yönel. Doğru sebebe uygulamıyorsun. O zaman enflasyon düşmez. Kusura bakma. Böyle bir şey yok.
Evet.
Şimdi mesela Ocak ayı %10'luk bu kadar enflasyon gelince bunların hesabında yoktu şimdi.
Peki Kuzey Kıbrıs.
Bu da kafadan şaştı. Demek ki senin yıl sonu hedefin tutmayacak. Sen 4,5-5'e göre hesap yaptın. Onun altına gelmeyecek. Yani TÜİK'e göre bile 8'in 9'un altına gelemez. TÜİK'e göre bile.
Evet.
O zaman senin enflasyon hesabın şaştı.
Peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin asgari ücretlerle ilgili yeni bir çalışması var. Orada da enflasyon çok yüksek ama herhalde oradaki biraz daha akla yatkın zannediyorum. Aralık ayı enflasyonu 5.44 çıkmış. Yıllıkta da 83'ün üzerinde.
83.3, evet.
Orada yeni bir düzenleme yapıldı Bakanlar Kurulu'ndan. Asgari ücretin 4 ayda bir olmak üzere 3 kez belirlenmesine karar verildi yıllık olarak. Yani bizdeki gibi değil. 12.800 lira artmış görünüyor. 24.000 liraya çıkmış 11.800 lira olan asgari ücret. Bizde uygulanabilir mi?
Evet.
Uygulanmaz herhalde değil mi? Böyle yılda 3 kez enflasyona göre.
Yok, yok. Uygulanmaz. Şimdi bakın oradaki enflasyon gerçeğe daha yakın. Bir kere onlar da bizim paramızı kullanıyor.
Evet.
Ürünlerin büyük kısmı Türkiye'den gidiyor. Benzer politikalar uygulanıyor. Tam Merkez Bankası'na şurada burada benzer politikalar uygulanıyor. Orada enflasyon %83.33 ise bizde 65 nasıl oluyor? 64,5 nasıl oluyor? Olamaz. Orada aylık 5,44 ise bizde 3, 3.4, 3.2 nasıl oluyor? Olamaz. Bir yanlışlık var. Tamam. Şimdi kimse kusura bakmasın. Dolayısıyla inandırıcılarınızı kaybettiniz, inandırıcı sağlayamıyorsunuz. Daha Merkez Bankası da, Hazine Yönetimi de halkta zerre kadar inandırıcı sağlayamadı. Var olan güven de eksilmeye başladı. Bir halk şey açmıştı, bir kredi açmıştı. Şimdi o da zayıflamaya başladı. Dolayısıyla Türkiye'de enflasyon düşmez. İstekler Kıbrıs'ta yapılan, halka yapılan zamlar doğru. Ama Türkiye'deki yanlış. Hala tüketici enflasyonu dolayısıyla halkı fakirleştiriyorlar. Halka vermiyorlar. Orada da sanıyorum bir tartışma çıkmış Mehmet Şimşek'le koalisyon ortağı tarafında, Cumhur İttifakı tarafında Mehmet Şimşek bu paraların verilemeyeceğini, ekstra zam emeklere verilmesi gerekirken bir tarafında verilemeyeceği konusunda, verilip verilmemesi konusunda tartışma çıktığı şeklinde haberler var. Ne kadar doğru bilemiyoruz ama kulis haberleri muhtemelen doğru olma ihtimali yüksek.
Evet.
Orada da tartışma var. Muhtemelen bunu da gündemden çıkaracaklar gibi duruyor. İşçi emeklerine yapılacak ekstra zamlar.
Evet. Bakalım yani bir görüşme vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak kabine toplantısı sonrası.
Evet.
Bakalım oradan nasıl bir karar çıkacak. Onu da merakla bekliyorum.
Orada da işte ortağını da ikna etmen gerekiyor. Yani MHP kısmını da ikna etmen gerekiyor orada. Anlatabiliyor muyum?
Vermemek konusunda mı?
Evet, evet.
Evet.
Zam konusunda. Maalesef orada tartışma çıktı şeklinde sürekli iki gündür kulislere haberler düşüyor. Onu hep beraber bakacağız. Şimdi neden gerekti? Bu zam şöyle anlatalım. %37 civarında bir zam yapıldı.
Ama bütün ürünler, kamusal hizmetler %58 civarında 58.9 civarında zam yapıldı. Bugün çiğ süt de %17.4 oldu. Ekmek 12,5 lira oldu. Simit 12,5 lirayla 15 lira arasında satılmaya başlandı. Her şey bu kadar zamlanmışken 37,5'la bir yıl nasıl geçireceksin? O %37'ye bir yıl nasıl geçeceksin emekliye? Geçirtme şansın yok.
İmkan.
O zaman mantıklı olmak lazım. Yani zammı da enflasyon arayacağına enflasyonun anasına en kamu kesiminde tasarruf ettir. Tasarruf. Bir ayda 842,5 milyar TL sen bütçe açığı verirsen enflasyonu düşüremezsin. Kusura bakma. O zaman başka bir yerlere git. Sebebini doğru bulmuyorsun. Sebebi doğru görmeyince sonuçta doğru kabul edemiyorsun.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Bugünü böyle noktalıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese hoşça kalın.
Hoşçakalın.